Merhabalar yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. on dört Aralık iki bin yirmi tarihli güneş tutulmasının e, sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Tutulma yirmi üç derece yay burcunda gerçekleşecek ve sizin altıncı evinizde, e, yay burcu altıncı evinizde ihtiva etmekte. Bu anlamda e, altıncı ev konularıyla alakalı yeni başlangıçlar ve e, günlük rutinlerinizde değişimlerle alakalı attığınız yeni adımlar var demektir. E, bununla birlikte onuncu evden de Mars'tan da destek almaktasınız üçgen açıyla birlikte. Aynı zamanda tutulmaya da gene üç derece orbla Merkür desteklemekte. Bu anlamda ilk, özellikle ilk iki üç ay bu tutulmanın etkilerini çok aktif şekilde hissedebilirsiniz. Bunlardan bahsetmek gerekirse altıncı ev konuları günlük rutinlerimizle alakalıdır. Bugüne kadar yaptığınız rutinlerde bir değişim, yeni bir başlangıç, yeni bir adımınız var demektir. Ya da onuncu evden aldığınız destekle belki de iş çevrenizdeki insanların değişimi, altınızda çalışan insanların değişimiyle alakalı bir aktifleşme söz konusu olacaktır. Bu onuncu evle ilgili olduğu için aynı zamanda kariyerinizi etkileyecek bir durum söz konusu olabilir. İş yerinizde statü değişikliği ya da oda değişikliği, pozisyon değişikliği gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu konuda sizin gösterdiğiniz bir başarı, bir adım, bir aktifleşme sonucu bu başarıyı elde edebilirsiniz. Bununla birlikte altıncı ev aynı zamanda sağlık evidir. Sağlığınızla ilgili attığınız yeni adımlar, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Veya evcil hayvanlarınızla alakalı yeni gelişmeler, yeni başlangıçlar söz konusu olacaktır. Yeni bir hayvan almak ya da hayvan sahiplenmek ya da var olan hayvanınızla ilgili bir gündeminizle ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Altıncı ev aynı zamanda sağlık evi. E, sağlığınıza dikkat etmeniz gereken süreçler tetiklenebilir. E, kontrol, şimdi on ikinci evden de aldığınız etkilerle özellikle e, biliyorsunuz kontrol dışı kayıpların olduğu bir dönemde olabilirsiniz. E, bu anlamda da o kayıplardan temizlenip belki de somut olarak artık günlük hayata dönmeniz gereken, e, günlük hayatta rutinlerinize ayak uydurmanız gereken bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Durum her ne kadar zorlayıcı olsa da unutmayın ki sistem ve ilahi bir düzen içerisinde çalışıyoruz. Bu anlamda da olabildiğince günlük hayatınızdaki düzenlemeler eminim ruh sağlığınıza da iyi gelecektir. Gökyüzünün en azından sizin için bir şeyler yapmaya çalıştığını lütfen aklınızdan çıkarmayın. Evet, gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu tutulmanın size en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.